Ölçüler. Oyun alanı 18 x 9 metre ölçülerinde bir dikdörtgendir ve her yönde en az 3 metre genişliğinde olan bir serbest bölge ile çevrilmiştir.
E o estádio em pé agora pedindo um ace do Lipe, ele vem pro Jornada!
Bu videomuzda bir futbol sahasının bir voleybol sahasına dönüştürüldüğünü görüyoruz.
Ele vem pro Jornada! Vamos ver a dificuldade de Portugal para trabalhar. Esse ataque que vai para fora, não. Houve o desvio.
Que pena.
Ah, teve o desvio.
<laughs> Nunca teve tanta torcida para uma sequência de saque como essa pro Lipe. A torcida foi a loucura.
Poxa vida, poxa vida. Valeu, Lipe. Tá aí a repetição, ó, do saque eternizado, né?
Oyun sahasının üzerinde bulunan serbest oyun boşluğu her türlü engelden arındırılmış olmalıdır. Serbest oyun boşluğu oyun sahası yüzeyinden ölçüldüğünde en az 7 metre yüksekliğinde olmalıdır. FIVB dünya ve resmi müsabakalarında serbest bölge yan çizgilerden ölçüldüğünde 5 metre ve dip çizgilerden ölçüldüğünde 6,5 metre genişliğinde olmalıdır. Serbest oyun boşluğu ise oyun sahası yüzeyinden ölçüldüğünde en az 12,5 metre yüksekliğinde olmalıdır. Oyun sahasının yüzeyi.
Sahanın yüzeyi düz, yatay ve yeknesak olmalıdır. Oyuncular için sakatlanmaya yol açacak herhangi bir tehlike teşkil etmemelidir. Pürüzlü ve kaygan yüzeylerde oynanması yasaktır. FIVB dünya ve resmi müsabakalarında sadece ahşap veya sentetik bir yüzeyin kullanılmasına izin verilir. Bu yüzey daha önce FIVB tarafından onaylanmış olmalıdır.
22 eşitlik. Simon Tischer'den o istediğimiz servis geldi. Bu arada sahanın zemini servis atan oyuncu için sıkıntı yaratabilir. Çizgi.
Kapalı salonlarda oyun alanının yüzeyi açık renkte olmalıdır. FIVB dünya ve resmi müsabakalarında çizgilerin beyaz renkte olması gerekir. Oyun alanı ve serbest bölge renkleri de birbirinden farklı olmalıdır. Açık hava sahalarında drenaj amacıyla her metre için 5 milimetrelik bir eğime müsaade edilir. Saha çizgilerinin sert bir maddeden oluşturulması yasaktır. Oyun alanındaki çizgiler. Bütün çizgiler 5 santim genişliğindedir. Çizgiler zeminin ve diğer çizgilerin renklerinden farklı ve açık renkte olmalıdır. Sınır çizgileri. İki yan ve iki dip çizgi oyun alanını belirler. Yan ve dip çizgilerin her ikisi de oyun alanının boyutlarına dahil olarak çizilir. Orta çizgi. Orta çizginin tam ortası oyun alanını 9x9 metre boyutlarında iki eşit alana böler. Bununla beraber orta çizgi kalınlığının bütünüyle her iki oyun alanının da sınırları içerisinde olduğu kabul edilir. Bu çizgi filenin altından iki yan çizgi arasında uzanır. Hücum çizgisi. Her oyun alanında arka kenarı orta çizginin tam ortasından 3 metre geride çizilmiş bir hücum çizgisi ön bölgeyi belirler. FIVB dünya ve resmi müsabakalarında hücum çizgisi yan çizgilerden itibaren 15 santim boyunda ve 5 santim genişliğindeki 5 kısa çizginin 20 santim aralıklarla çizilmesiyle her bir taraftan toplam 1.75 metre kesik çizgiyle uzatılır.
Koç sınır çizgisi, hücum çizgisinin uzantısından başlayarak yan çizgiye 1.75 metre mesafede ve ona paralel olarak oyun alanı dip çizgisine kadar kesik çizgi şeklinde uzanır. 15 santim boyundaki kısa çizgilerin 20 santim aralıklarla çizilmesiyle oluşturulmuş olup bu çizgi koçun çalışma sahasının sınırlarını belirler. Bölgeler ve sahalar. Ön bölge. Her oyun alanında ön bölge, orta çizginin tam ortası ve hücum çizgisinin arka kenarıyla sınırlıdır. Ön bölgenin yan çizgiler dışında serbest bölgenin sonuna kadar uzandığı varsayılır. Servis bölgesi. Servis bölgesi her bir dip çizginin gerisinde 9 metre genişliğindeki alandır. Bu bölgenin yan sınırları dip çizgilerden 20 santim geriye, yan çizgilerin uzantısı olarak çizilen 15 santim uzunluğunda iki kısa çizgiyle belirlenir. Her iki kısa çizgi de servis bölgesinin genişliğine dahildir. Servis bölgesinin derinliği serbest bölgenin sonuna kadar devam eder. Oyuncu değiştirme bölgesi. Oyuncu değiştirme bölgesi her iki hücum çizgisinin yazı hakemi masasına kadar olan uzantısı ile sınırlıdır. Libero değişim bölgesi. Libero değişim bölgesi serbest bölgenin takım sıraları tarafındaki bir bölümü olup hücum çizgisi uzantısından dip çizgiye kadar olan alanla sınırlandırılmıştır. Isınma sahası. FIVB dünya ve resmi müsabakalarında ısınma sahaları yaklaşık 3x3 metre boyutlarında serbest bölgenin dışında ve oturma sıralarının bulunduğu taraftaki köşelerde yer alır. Ceza sahası. Yaklaşık 1x1 metre boyutlarında olan ve iki sandalye bulundurulan bir ceza sahası her bir dip çizgi uzantısının dışında olacak şekilde kontrol sahası içinde yer alır. Bu sahalar 5 santim genişliğinde kırmızı bir çizgiyle sınırlandırılabilir.
Isı. En düşük ısı 10 derecenin altında olmamalıdır. FIVB dünya ve resmi müsabakalarında maksimum ısı 25 dereceden daha yüksek ve minimum ısı 16 dereceden daha düşük olmamalıdır. Aydınlatma. FIVB dünya ve resmi müsabakalarında aydınlatma, oyun sahası yüzeyinden 1 metre yükseklikte ölçülmek şartıyla 1000 ile 1500 lüks arasında olmalıdır.